Merhaba arkadaşlarım. Bugün basit bir teknik göstereceğim size. Telle taş sarma işlemi. Bunu yüzükte, küpede, kolyede ve değişik tasarımlarda kullanabiliyoruz. Malafada yüzüğü de göstereceğim bir sonraki videolarımızda, ilerleyen zamanlarda. Şimdi iri bir taşın telle nasıl süsleniyoruz, nasıl sarıyoruz onu göstereceğim. Burada kullandığımız malzemeler, şeklini kullanacağımız boncuk, istediğimiz renk ve modelde tercih edebilirsiniz. 80 ya da 60 mikronluk yumuşak tel ve el aletlerimiz olacak. Burada el aletlerinde ucu silikon olan pensemiz de var. O bu telimizi düzleştirmeye yarıyor ya da helezon yaparken telin zarar görmemesini sağlıyor. İsterseniz böyle bir pense de tercih edebiliriz. Ucu silikon penseler. Telimizi boncuğumuzun içerisinden geçirdik. Yuvarlak uçlu pense yardımıyla buraya güzel bir yuvarlak kilit takmak için bir yuvarlak oluşturdum. Ben bunu iki sıra yaptım şöyle. Burada tamamen size kalmış bir işlem. Teli nasıl şekillendirdiğiniz. Bakın şu şekilde şöyle bir sardım. Şuradan geldim. Burada tel sizi nereye ne şekilde götürüyorsa, çok da boncuğu şekillendirmeye de gerek yok. Hani fazla telle. Sonra şu el aletimle birkaç tane şöyle kıvırma işlemiyle. Yüzükleri de bunların çok şık oluyor. Şimdi bana bu kadar yeterli. Şuradan bir yerden kesiyorum arkadaşlar. Şimdi ben helezon yapacağım. Yuvarlak uçlu pensemle küçücük yuvarlağımı yapıyorum. İşte burada silikon uçlu penseye ihtiyaç duyabiliriz. Ben parmak kullanıyorum. Telime zarar vermiyor parmak işleminde. Şöyle helezonu güzel bir şekilde dizdim. Şeyi çok seviyorum ben. Şöyle pense hareketlerini. Çok muhteşem ve güzel bir hava katıyor. Şurada da bakın. Bu helezonları arttırabiliriz, çoğaltabiliriz. Yerini değiştirebiliriz. Buraya alabilirim. Yani bu tel olduğu için istediğim yere istediğim şekilde takabilirim. Şuraya iri bir halka takıyorum. Evet. Tel sarma tekniğiyle güzel bir şekilde sadece bir kolye. İstediğiniz zincire, ipe,